Selamun aleyküm, hayırlı günler. Yeni bir videomda yine beraberiz. Bugün sizlere tavuklu sebze çorbası, diğer adıyla şip şip çorbası yapacağım sizlere. Önce malzemelerim: 2 dal soğanım var, 1 tavuk göğsü, 4 orta boy domates, 4 orta boy biberim var, 2 orta boy havuç, 4 patates, 5-6 dalda maydanozum var. Yarım çay bardağı zeytinyağım, 1 çay bardağı şehriyem, 1 yemek kaşığı da domates salçam var. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı da tuzum, 1 litreye yakında et suyum var. Önce yağımızı ocağımıza döküyoruz. Bütün malzemeleri sırasıyla koyarak sonra tavuk göğsünü güzelce kavurduktan sonra sırayla koyarak güzelce çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Tavuk göğüslerim güzelce kavruldu. Şimdi yeşil biberini ekliyorum üzerine. Sonra salçasını. Bunu da biraz kavurduktan sonra öbür malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi domateslerimi, patatesimi ve havuçlarımı ekleyerek bunu da güzel bir kavuracağım. Malzemelerim güzelce kavruldu. Şimdi et suyumu döküyorum üzerine. Ve arpa şehriyemi üzerine döküyorum. Ve baharatlarını koyduktan sonra en son yemeğin pişip indirdikten sonra maydanozunu ve yeşil soğanını ekleyeceğim ve servise hazır.
Çorbam kıvam almaya başladı. Şimdi maydanozunu ve soğanını ekleyeceğim üzerine. Önce soğanını, sonra maydanozunu ve 5 dakika kadar daha piştikten sonra yemeğe hazır. Besleyici, doyurucu çorbam hazır. Ben 8 kişilik yaptım. Siz kişiye göre malzemeleri azaltabilirsiniz de çoğaltabilirsiniz de. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.